Merhaba arkadaşlar. Evet, ikinci dersimize geçiyoruz. İkinci dersimiz su ve minerallerin özellikleri. Şunları yakından bir inceleyelim. Ee, su insan vücudunda düzenleyici olarak görev yapar. Hani doktorlar belli bir miktar su için sürekli tavsiyede bulunuyor. İnsan vücudunun yüzde yetmişi sudan oluşur. Yaklaşık diyelim biz buna. Bu oran değişebiliyor canlıdan canlıya. Yaşamsal faaliyet için su gereklidir. Hani bitkilerde de olsun, diğer canlılarda. Hani insan açlığa çok uzun süre dayanabiliyor ama susuzluğa çok fazla dayanamaz. Yaşam için mutlaka su gereklidir. Birkaç gün susuz kalan insanların hayatı tehlikeye girer. Bununla ilgili değişik hikayeler vardır. Hani insan açlığa kırk gün, susuzluğa işte dört gün falan ya da değişebilir. Birkaç günde falan çok ciddi sıkıntı yaşayabilir. Ama kesin olan şu, açlığa daha fazla dayanıyor, susuzluğa daha az dayanılıyor. Yediğimiz sebze ve meyvelerde mutlaka su bulunur. Bu da bizim su ihtiyacımızı karşılayacaktır. Mineraller de yine şey, bu su gibi düzenleyici özelliği vardır. Yani vücudu düzenliyor hastalıklara karşı. Su, maden suyu, sebze ve meyvelerde mineral bulunmaktadır. Yani suyun içerisinde de ekstradan mineraller vardır. Dengeli beslenme için vücuda yeteri miktarda mineral alınması lazım. Mineral eksikliğinde de yine kemiklerimizde bir sıkıntılar, eksiklik oluşacaktır. Dengeli ve sağlıklı beslenme. Yediğimiz besinler vücudumuzda yapım, onarım, onarım ve e, düzen, düzenleme, enerji verme ihtiyaçlarını besinler karşılar. Tek çeşit beslenme e, sağlıklı değildir. Çünkü sadece tür, bir tür besleniyorsunuz. Bütün besinlerden ihtiyacımız kadar almamız lazım. Sağlıklı ve dengeli beslenmek için. Her besinden ihtiyacımız kadar almamız lazım. Yani gereğinden fazla da yememek lazım. Gereği kadar. Hastalıklardan korunmak için yeterli ve dengeli. Bakın bu cümle çok alışık olduğumuz bir cümle ama biraz analizi, yani yeterli demek fazla yeme diyor, yeteri kadar. Dengeli de ne diyor? Hepsinden diyor. Yani yeterli ve dengeli olması gerekiyor. Devam edelim. Ee, özellikle büyüme ve gelişme çağındaki insanlar, yani genç yaştaki insanlar yeteri kadar protein, karbonhidrat ve yağ beslenmesi lazım. Çünkü bunlar, e, yağ diyorum pardon, vitaminle beslenmesi lazım. Bunlar vücudun genel ihtiyaçlarıdır. Protein temel taşıdır. E, karbonhidrat enerji ve günlük yaşam içindir. Vitaminler düzenleyicidir. Mutlaka bunlardan alınması lazım. Bakın hazır gıdalar ve e, yerine doğal gıdalar tüketilmesi daha isabetlidir. Günümüzde hazır gıdalar biliyorsunuz çok fazla. Bunların tüketilmesi ne yapacaktır? Sağlığımızı olumsuz etkileyecektir. Mümkün mertebe geri durmak lazım.
Besin teknoloji şu demek, yani teknoloji sayesinde yeni besinlerin ortaya çıkması. Normalde doğal hayatta bu besinler yok. Fakat zamanla teknolojinin gelişmesiyle bunlar ortaya çıkıyor. Nedir bunlar? Mesela ketçap, işte yoğunluğu domatesten olan, mayonez, işte yumurtadan olan falan, cips, meyveli yoğurt. Gerçekte bu tip besinler yok. Fakat zamanla teknolojik sayesinde bu besinler ortaya çıkıyor. Biz bunlara hazır gıda diyoruz. Ee, hazır gıdalara katkı maddesi ve tatlandırıcı katılmaktadır. Zaten bu katkı maddeleri de kanserojen içermektedir ve çok sağlıksızdır. Mümkün mertebe bunlardan uzak durmak lazım. Sağlıklı ve dengeli beslenmek için. Hazır gıdaların fazla tüketilmesi sakıncalıdır. Hani bununla ilgili zaten böyle dernekler var. Hani doğal e, besinlerin tüketilmesini öneren, yaygınlaştıran. Yiyecek alırken son kullanma tarihine mutlaka bakmamız lazım. Çünkü son kullanma tarihi geçen ürünler sağlığımız için tehlikelidir. Pardon, şurada bir tane daha kalmıştı. Ee, üretim için yaz, yasal izinlere bakmalıyız. Yani devletin, e, Tarım Bakanlığı'nın e, izin vermediği, üretme izni vermediği besinlerden almamak lazım. Sigara ve alkolün zararları, hani günümüzde zaten Yeşilay Derneği var. Sigara alkolle savaşan bir sürü kurum var. Bunlar sağlığımız için çok olumsuz şeyler. Ee, sigara insan e, in, sigara insanlar arasında en yaygın zararlı alışkandır. Çünkü kullanımı çok yaygın bir şey. Ee, sigara, alkol bağımlılık yapan maddeler var içerisinde zaten. Onlar sürekli insanın kullanma isteği getiriyor. Ee, zararlı maddeler kısa sürede kullanıldığında bağımlılık yapıyor. Hani bazı maddeler vardır ki zararlıdır. Bunu denemek gerekmiyor. Hani zararlı zaten her herkes tarafından kabul edilmiş bir şey. Yani bunu bir daha da denemenin bir manası yok. Ee, sigaranın içinde bakın dört bine yakın zararlı madde var deniyor. Bunları isterseniz bir araştırın. Çok ilginç bilgilere rastlayacaksınızdır. Sigaranın yapısında birçok madde kanserojendir. Zaten kendi de kanserojen. Gırtlak kanseri, akciğer kanseri yapıyor. Bakın bir, birkaç tanesini biz burada aldık sigaradaki zararlı maddelerin. Siz de diğerlerine bakabilirsiniz. Yani normalde belki hayatımızda hiç yeri olmayan şeyler sigaradan dolayı hayatımıza girebiliyor. Burada illa da sigara içmek değil, pasif içici de olmamak lazım. Yani yanınızda bir sigara içtiği zaman ona müdahale etmeniz gerekiyor. Nedir bakın mesela çakmak gazı, değil mi? Normalde hiç kullanmadım. Bakın böcek koruyucu, böcek kovucu. Yani böcek bile durmuyor, biz onu içiyoruz. Roket yakıtı, boya sökücü, ee, egzozdan çıkan zararlı gaz mesela karbondioksit, işte aküde bulunan kadmiyum, tuvalet temizlemede kullanılan amonyak, işte böcek öldürücü, fare zehiri. Bak bunların hepsi tamamı sigarada bulunan madde. Onun için mümkün mertebe sigaradan uzak durmak gerekiyor.
Ee, evet, e, sigara dumanı, e, karbondioksit, kül ve izmariti içer, e, kiz, izmariti çevreyi ne yapar? Kirletir. Karbondioksit havayı kirletir. Kül ve izmarit de çevreyi kirletecektir. Alkol e, kullanan insanlar hem kendilerine hem de çevresine zarar verecektir. Ayrıca kendi aile ekonomisine zarar verecektir. Böyle bakmak lazım olaya. Alkollü kişiler davranışlarını kontrol edemezler. Yani alkol, yedinci sınıfta bunu göreceksiniz. Beyincik denen bir bölüm var. Beyinciği etkiliyor ve orada dengeyi sağladığı için dengeyi bozuyor. Alkol böyle bir şey. Alkollü araç kullanmak kaza e, riskini artırır. Hatta e, kazaların büyük bir çoğunluğunun alkolden ve uykusuzluktan ortaya çıktığı söyleniyor. Bu bir araştırmadır. Alkollü araç kullanmak yasal olarak suçtur. Bunun bir cezası vardır. Hem cezası var hem de kendi canımıza ve diğer insanların canına zarar verebilir. Onun için dikkatli olmak lazım. Sağlıklı yaşam için yapılması gerekenler nelerdir? Yani sağlıklı bir hayat yaşamak istiyoruz. Sigara ve alkolden kesinlikle uzak durmak gerekiyor. Pasif içici olmamak için sigara içilen ortamdan ayrılmalıyız. Yani pasif içici de normal içici kadar bu sigaradan etkileniyor. Onun için dikkat etmek gerekiyor. Yeterli ve dengeli, bundan bahsetmiştim. Yani yeteri kadar yeterli, dengeli, hepsinden ihtiyacımız olduğu kadar beslenmeliyiz. Yaşımıza uygun spor yapmalıyız. Yani hani sporun her türlüsü her yaşta faydalıdır diyemeyiz. Mesela siz çocuk yaşta gidip halter gibi sporla uğraşmanız sizin için sakıncalıdır. Yaşa uygun spor yapmak lazım. Hazır gıdalarla beslenmemek lazım. Özellikle bu fast foodlar falan, onlardan uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Hasta olduğunuzda da mutlaka doktora gitmek lazım. Yani kişi kendinin doktorudur muhabbeti yanlış burada bence. Evet. Sigara öldürür demiş. Tabii ki sigaranın mesela yaptığı, verdiği zararlar ve hastalıklar nelerdir? Bakın astım. Şu anda tedavisi çok zor olan bir hastalık. Bronşit yine aynı şekilde. Akciğer kanseri, gırtlak kanseri, mide hastalıkları, kalp hastalıkları, kangren. Bakın bunların büyük bir çoğunluğu sigaradan ortaya çıkan hastalıklar. Peki alkolün e, hastalıklar, alkol kullanıldığı zaman ne gibi hastalık ortaya çıkar? Siroz, bakın bu da yine ciğerlerde olan bir hastalık. Karaciğer kanseri, sindirim sistemi hastalıkları, damar tıkanıklığı. Bakın bunların hepsi hayati önem arz eden durumlar ve sigara ve alkolden uzak durduğumuzda bütün bu hastalıklar en azından bunları minimuma indirmiş oluyoruz. Onun için dikkatli olmak lazım. Evet. Devam edelim. Ee, şurada birkaç tane doğru yanlış etkinliklerden yapalım. Kalanları ben size bırakacağım. Su ve mineraller düzey, düzenleyici olarak görev yapar. Doğru. Bunlar vücudumuzda düzenleyicidirler. Vücudun yüzde yetmişi sudan oluşur. Bu da doğru. Büyük bir çoğunluğu sudan oluşur. İnsanlar bir ay suya dayanabilir. Hayır. Bir ay suya dayanma durumu söz konusu değil. Birkaç gün, yani bir hafta en uzun suya dayanma süresidir. Minerallerin fazlası hastalığa sebep olur. Hayır. Fazla olduğu zaman vücut bunları dışarı atıyor. Hastalığa sebep olmuyor.
Su ihtiyacını meyve ve sebzelerden de karşılayabiliriz. Doğru. Yani meyvelerde, sebzelerde, hatta böyle sıkma portakal suyu falan vardır. Nar suyu falan vardır. Onlar da zaten sudur. Su ihtiyacı buralardan da karşılanır ama normalde de yine bunun yanında su tüketmek gerekiyor. Dengeli ve sağlıklı beslenme ile ilgili aşağıdaki etkinliği yaptığımızda hangi çıkışa ulaşırız diyor. Dengeli ve sağlıklı beslenmek için her besinden yeteri kadar, tabii her besinden ihtiyacımız yeteri kadar kullanmalıyız. Doğru. Teknolojiyle üretilen meyveli yoğurt, cips, ketçap, mayonez sağlığımız için zararlı değildir. Hayır, bunlar zararlıdır. Zaten belli yani, değil mi? Cips mesela, ketçap, bunlar özellikle çok fazla zararlı ürünler. Çünkü bunların e, üretim ve son kullanma tarihi arasında çok fazla zaman var. Bir besin doğal haliyle o kadar uzun süre kalamaz. Evet, e, sigara ile ilgili pasif içicilik nedir? Açıklayınız. Bunu siz yazarsınız. Hani anlatmıştım pasif içicilik nedir? Kendiniz içmiyorsunuz ama zarar gördüğünüz ortamdan bahsediyor. E, sigaranın zararlarına dört tane örnek veriniz. Belki on dört tane bile verebilirsiniz bence. Çok daha fazla. Evet, sigaranın sebep olduğu hastalıklar nelerdir? Bakın, kanser, kanserin işte türü, bronşit, renk körlüğü kalıtsal bir hastalık olduğu için bu sigara ile ilgili bir şey değil. Siroz alkol hastalığıydı. Gırtlak kanseri, akciğer kanseri, bakın mide hastalığı, ülser sigara sonucu ortaya çıkabilir. Sonra damar tıkanıklığı, bu da olabilir. Albino dediğimiz bu beyaz saçlı olan insanlar, onlar kalıtsal hastalık. Sigaradan ortaya çıkan bir hastalık değil. Evet. Alkole dört tane örnek verin diyor. Onu da zaten verirsiniz. Bir iki tane de örnek çözelim. Daha iyi pekişmesi adına. Su ihtiyacımızı besinlerden karşılayabilir miyiz? Tabii ki. Su ve mineraller düzenleyicidir. O da doğru. Vitamin, su, mineral düzenleyicidir. İnsan susuzluğa en fazla birkaç gün, doğru, birkaç gün dayanabilir. Bunu kesin bir rakamda söylemez. Sadece birkaç gün denebilir. Üçü de doğrudur. Devam edelim. Evet, burada bazı menüler verilmiş. Bu menülere siz bakarak zaten çok rahatlıkla bu soruyu yapabilirsiniz. Sigaranın zararlarından bolca bahsettik. Bu soruda yapabilirsiniz. Alkolden de keza aynı şekilde. Ee, mesela diyor ki aşağıdakiler hangisi sigara ve alkolün kullanımı sonucu oluşmaz diyor. Bakın kanser, akciğer kanseri oluşabilir. Siroz alkol hastalığıdır. Astım sigara hastalığı. Down sendromu bu kalıtsal bir hastalık. Kromozomların eksikliğiyle, fazlalığıyla ilgili bir hastalık pardon. Bunu sekizinci sınıfta göreceksiniz. kırk altı, kırk yedi kromozomlu olanlardır. Evet. Bu dersimiz burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.